Alalım abi.
Yavuz. Ya da bunun içine koyalım.
Teşekkür ederiz.
Prenses kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Kirpinin durumuna bakacağız şimdi. Allah buradan düşer de bu ya.
Kendini kilitledi hayvan.
Gel bakalım, korkma, korkma. Korkma. Hiç korkma, hiç korkma. Biz şimdi seni bırakacağız. Evet, kafanı bir göstersen ya şöyle millet bir görsün. Hadi bakalım göster bir şöyle başını. Efendim suyunuz. Hadi bir su iç bakayım. Hadi. Hadi korkma, korkma. Heh, bak su geldi, bak su. Bak. Heh. Heh. Al su.
Heh.
Az daha başını kaldırdı bak önceye göre.
Evet, sanki bir iki lokma su içti gibi geldi.
Heh, hadi bakalım. Korkma sen, korkma. Hop. <laughs> Valla savunma yapıyor. Ya niye korkuyorsun bak işte ne güzel seviyoruz seni.
Ne yapıyorsunuz şimdi siz?
Bak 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 sen şuna.
Belki bu bizim buraya getirdiğimiz Kipri değildi.
Bak sen şuna. Sen bayağı böyle güzel bir şeymişsin be.
Bu üzüm yer.
Allah. Bu var ya salyangozları bile yiyormuş.
Aa.
Ben bir tane bulup geleyim şuna bir salyangoz.
Dut getirdik bakalım, yiyecek mi? Ha? Ye. Yesene.
Bir tane de salyangoz getirdik. Hadi bakalım hangisini istersen. Heh. Korkma oğlum, korkma kızım. Oğlan mısın, kız mısın? Bak bak göz göze geldik bununla şimdi. He?
Kirpiyi yiyelim mi?
Yemeyelim bunu, yemeyelim. Vallahi dayımın arabası gibi lan. Oradan düşersin, gitme. Ben bunu artık salayım mı?
Salalım bari. Baba kirpiyi nereye salalım?
O kendisi nereye gitmek istiyorsa onun kendi iradesine bırakalım derim.
Tamam o zaman.
Arkadaşlar burası Antalya'nın Konyaaltı ilçesine bağlı Arapsuyu Mahallesi. Burada çok sayıda kirpiler var. Bu kirpiyi de biz şu an otelin bahçesine bırakacağız. Kendisi nereye gitmek istiyorsa gidecek. Daha çok kirpiler geceleri mesela sokaklarda çok gezerler. Sık sık karşılaşırız. Burada şimdi bırakacağım. Bismillah. Hadi git artık. Niye bekliyorsun? Hadi. Hadi yürü. İyi, ben seni otlara bırakayım mı? Gel. Gel. Gel buraya. Otluk alana bırakalım. Hop, otluk alanı görünce daha bir hızlı gitti.
30 evde.